Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan'la Safavi formlayacağız. Böyle e, Safavi'yi formlamak için bayağı toprağa ihtiyacımız var. Bu da zor bir seri olacak onun için. Bence Bakü'den banka inşa edelim. Bakü'den para kazanırız. Buraya factory inşa edelim. Buraya da askeri alan. Hemen ben şuraya askerimi göndereyim. Ee, şurada da şurayı da almalıyım. İran'ı zaten tamamla alacağız. Şuraları da alacağım. Dur ben şuraya biraz daha asker eğiteyim. Hemen bir saldırayım Ermenistan'a ilk önce. Ne kadar uzun süredir savaş var bilmiyorum ki. Savaş vardı da unuttum ya ne zaman vardı. Şu anda olabilir. Ben o savaşları pek takip etmiyorum. Ama yendik. Şuradan Ermenistan vasalını çıkartabiliyormuşuz. Gürcistan ne diyor? Şu anlık Gürcistan'dan pamuk ihraç ederiz. Herhalde. Dur ben de şurayı biraz güçlendireyim. Asker. Şundan dört tane. Şundan... Ha, param yetmedi o zaman. Sonraki hedefimiz İran. İran'ı ele geçirirsek zaten bayağı güçleniriz. En son Türkiye'ye saldırırım. Ben har şu haritadaki şu alanı beğenmiyorum. Bakın. Hakkari mi? İşte şurası var ya, şu ile şurasının şurası. <laughs> Nasıl anlatsam? Şuradaki sınır var ya. Bana doğru olan sınır çok değişik. Beş tank eğitmişim. Aa, askeri bakım şey küçülmüş. Onu fark ettim.
İran bizden güçlü bu arada. Türkiye ile de alsak mı ya? Ben eski serilerimde daha da büyük diye biliyordum. Neyse o zaman şöyle yapayım ben. Asker daha da iyi bence. Hayır, ilk önce ben bir birkaç tur bekle. Aa, ben şuraya bir şey inşa etmedim değil mi? Şuraları da ben şöyle bir geliştireyim hepsini. Şuraya bir banka daha inşa edeyim. Şuraya bir fabrika daha inşa edeyim. Şuraya bir tane daha askeri alan inşa edeyim. Şuraya sonra bir şeyler inşa ederim ya. Ah! İran bana önceden savaş ilan etti. Ne kadar ordusu? Tamam, iyi. Güçsüzmüş. Hemen ben bir şuraya alayım. Hop. İran'ın bana savaş ilan etmesi iyi oldu. Çünkü normalde Rusya bana e, savaş ilan ediyordu, İran'a savaş ilan etsem. Aa, Arap Emir bir şey kuruyordu ya bu. İsmini unuttum ya. Arap, Arap Halifeliği mi? Konuşamıyorum bugün. Bu arada arkadaşlar başka bir strateji oyunu öğren, öğre, önerin. <laughs> Ben bu strateji oyununda sıkıldım. Tüm her şeyi yaptım. Heh, iyi oldu. Hemen ben bir şuradan hop ve de bitiriyoruz şurada. Şuradan bir bakalım. Aa, Ukrayna Polonya'yı ele geçirdi. Finlandiya Norveç'e saldırıyor. Neyse ben hemen şuradan bir tane ım, saldırı yapacağım için durmadan şunu alayım. Zaten saldırı yaparken de para kazanılıyor. Hı. Hepsini kabul edeyim. NATO şimdi Ukrayna'ya savaş ilan etmesi lazım. Na, NATO mu yıkıldı? Hayır, yıkılmamış.
Neyse ben hemen bir şurada bir tur daha atlayayım. Aa, Libya bayağı büyümüş. Mısır almış. Eğer gerçekte olsaydı. Tam tersi olurdu burada olan her şey. Letonya büyüm. Ben o kadar iki saat Rusya ile şeyin ittifaklığını tamamlı garantilediğim bir şeyler yaptım işte. Ama gene de Rusya şey olmuyor ya. Aa, şu toprakları kaybetmiş ama üç toprak kazanmış. İki toprak kaybederek üç toprak kazanmak. Şimdiki hedefimiz şunu hemen bir ele geçirmek. Ben sonra biraz bekleyeceğim. Dur şunu ben bir atlayayım. Hmm. Hayır ya. Üf, oraya da alamıyorum. Bana saldırdı. Ha. Aldım. Tamam tamam. Hayır ya. Aa, Libya tüm Arap alemini ele geçirecek sanırım. Buradan yukarı... Aa! Ukrayna ile kimler savaşıyor? Oha! Ukrayna yıkılmalı. Ben de Ukrayna'ya bir tane ım, şey atayım. Onu bir kızdırayım. Hmm. Şuraya bir vereyim. Hmm. Niçin verdiniz diyeceksiniz. Bakın. Şimdi you join var. Ukrayna. Ukrayna'yı bir bulayım. Heh. Ha, kabul etmedi. Ama Musul'u verdik ya. İllahi birisi buradan savaş ilan edip ele geçirecek. E neden toprak verdiniz?
Bakın oyunda şöyle bir şey var. Musul'u aldığım anda bir şey işte tüm devletler resmen bana odaklanıyordu. Bakın ben Musul'u aldığım önceki fail olan bölümde bak aldım. Sonra tüm Araplar bana savaş ilan etti. Mısır daha büyüktü onda. Mısır, sonra Suriye büyüktü o da. Sonra da Suudi Arabistan direkten saldırdık. Onun için ben istemiyorum burayı. Dur şuraya ben bir atlayayım. Şimdi savaş ilan edeyim. Hı. NATO'ya girme garantisi yakalayacağım. Şu askeri bir güçlendireyim. Aa! Arnavutluk burayı almış. Macaristan'da orayı. Ee, aa! Doğusu gitmiş harbi. Ben o zaman ilk önce bir Türkiye ile ittifak olayım. Alliance. Ha, kabul etmedi. Hmm, başka ne versem? Seafaring. Şuradan sulara atılırım. Gürcistan'dan. Evet. Şunu ben bir çekeyim. Aa, bayağı savaş olmuş. Portekiz'i ele geçirdim mi? Hayır. Buranın ilk savaşı Portekiz ile olmuş. Aa. Su... Dur bir şeye bakayım. Suriye şey ne denir? Ee, ismi neydi? Libya'yı yenmek için ittifak oluşturmuş. Arap aleminde savaş çıkartmalıyım. Bu sayede güçsüz düşer hepsi. Hmm, you join var. Libya. Libya. Libya'yı neden kabul etmiyor ya? Şuna savaş ilan etsem beni yener ki. Ah, yenemez mi? Ben o zaman hemen şuraya biraz asker eğiteyim.
Aa, NATO'ya girdim. Dur. Harbi NATO'ya girdim. Bak, Ukrayna'ya savaş ilan ettim. NATO'ya girme garantisi dedim. NATO'ya girdim. Dur, şu Almanya'ya ben bir destek yollamalıyım da şimdi yollayamam. Savaştayım. Dur. Hmm. Safavi'yi bir bölümden kuracakmışım gibi hissediyorum. Dur şununla ben bir barış yapayım. Peace. Kabul etmiyorsan tümünü alırım. Şimdi kabul ediyor mu? Peace. Ben şuraya da biraz askeri iteyim. Heh, İran tamamını aldım. Bari şimdi kabul etsin. Dur bakayım. Şu zaten şey Ukrayna ile ittifakmış. Ukrayna neden ittifak oluyor ki? Hem çoğunluk kişiyle savaşta hem de sadece iki kişiyle ittifak. Ama yargı dağıttı. Polonya ya savaş ilan ettiği anda dalsalardı iyi olurdu. Ama bir şey diyeceğim. Sesim gelmediyse yorumlara yazın. Delici var oynuyor. Ne, bana neden savaş ilan edin? Peace isteyeceğim. Ben o zaman buralara ben koruma basayım hemen.
Bir on altıncı dakikaya girsek mi? Şimdi mi bitirsek? Şimdi bitireyim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.